yetmiş bir evler.
Onu da alıyor mu? Ama burayı alma da.
Biz aynı problemi bir buçuk ay önce yaşadık. yüz elli milyar zarar. Şu anda depo görüyorsunuz suyun içerisinde. Bakın paletlerin yarısına kadar gelmiş, yarım metre. Halen içeride ne kadar zarar var bilemiyoruz.
Arabalar bozuldu. Bizim tarlayı su bastı. Bir de tarlayı görüntüleyelim. Bak ne haldeyiz. Biz geçen, sene, geçen yaz başında da böyle olduk. Domates var şimdi tarlada. Suyun içine kaldık. Her yağmurda, her on beş dakikada, on beş dakika yağdığı zaman bu hale geliyoruz. Biz kendi imkanlarımızla da açtık. Bak çocuklar, işçileri getirdim. Ama müdahale eden yok şu anda. Rezil haldeyiz. Biz bir, bir saattir uğraşıyoruz. Halime bak. Bir saattir uğraşıyoruz. Uğraşıyoruz bak, mazgalları ben açtım ya. Bak. Daha açtık, daha neyini çekeceğiz daha? Çek ha, su orada. Yani şu anda bir şey yapamıyoruz. Hala su gidiyor bak. Bir saattir uğraşıyoruz. Bir saattir böyle çözemiyoruz bak.